Hepinize merhabalar arkadaşlar. Snickernuts'la her gün yeni bir bilgiye hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Battlefield 6'da silahların nasıl açılacağını sizlere bugün göstereceğim. Hadi geçelim videoya. Öncelikle arkadaşlar challenge kısmına giriyorsunuz bunun için. Weapons kısmına giriyorsunuz. Burada açmamız gereken Assault Rifle, SMG, ondan sonra LMG ve Sniper kategorileri var arkadaşlar. Bu silahların nasıl açılacağını ve sizlere görevlerinden bahsedeceğim. Bazı arkadaşlar İngilizce olduğu için sıkıntı yaşıyorlar. Ben size düzgün bir şekilde açıklayacağım. Görevleri tamamladığınızda, tamamen yaptığınızda, complete olduğu takdirde. Mesela ben bunu yapmışım ama daha bu silahı açmadığım için size bu videoyu yapabiliyorum, aktarabiliyorum. Ama eğer bunu yapmış olsaydım görevleri göremeyecektim ve size bunu anlatamayacaktım. Öncelikle size Assault Rifle'la başlayacağım arkadaşlar. Saldırı tüfeklerinde bu ilk olan görev nedir? 300 tane adam almamızı, kill almamızı istiyor bizden ve 10.000 damage vurmamızı istiyor. Assault Rifle silahıyla. Özellikle Assault Rifle kategorisindeki silahla oynamanız gerekiyor ki bu görevi yapabilirsiniz. Bu görevi yaptıktan sonra 300 adam aldınız, 10.000 damage vurdunuz. Diğer bir görev size Kord silahını açıyor bu arada bu görev. Şu silahı açıyor. Açılan silah şurada mevcut gözüküyor. Ben hemen kendimi şuradan bir kaldırayım. Diğer bir yere geçtiğimiz takdirde Kord silahıyla diyor ki bu Kord silahıyla veya B36A4 silahı ile 300 kill ve 300 kill al ve 50 metreden uzak düşmanlara ADS açarak 100 adam öldürmemizi istiyor. Üçüncü ve son görev olan L85A3'ü açmak için de bizden hipfire, yani nişan almadan 4000 hasar vurmamızı istiyor. Diğer istediği bir şey ise SOR 556 MK2 veya Nova 228 silahı ile 300 adam vurmamız. Bunları yaptığımızda Assault Rifle'daki 3 tane kapalı silah açmış oluyoruz. Bunlar nedir? Kord, NVO ve L85A3. Geçtik diğer bir silah arkadaşlar. Bu silahlar karbin silahları olarak geçiyor Assault'un bir yan sekmesinde. Bu karbin silahlarında ADS açarak karbin silah, mesela M4A1 bunlardan biri. Herhangi bir karbin silahını oynayarak 250 adam vurmamızı istiyor ve karbin silahıyla 10.000 damage vurmamızı istiyor düşmanlara. Bu görevi yaptığınızda size QBZ 192 silahını veriyor.
Diğer bir görev ise bu QBZ açtığımız silah ile veya M277 ile 100 kill almamızı istiyor. Ve karbin silahıyla 300 tane headshot, yani kafadan atış yapmamızı istiyor. Ki SG553R silahını, karbin silahını açabilin. Geçtim bir sonrakine. SMG'lerde arkadaşlar SCV 10'u açmak için ADS ile SMG ile 10.000 hasar vurmanız gerekiyor düşmana. Ve yakın mesafeden get close quarter dediği şey ise yakın mesafeden adam öldürme. 200 tane adam öldürmenizi istiyor sizden ki bu SMG'de SCV 10'u açabilin. Bir sonrakine geçtiğimizde SL9 için 20 kez çoklu öldürme yapmanızı istiyor. Bu nedir? Double kill, triple kill, quad kill, 2, 3, 4 alabildiğiniz kadar fazla adam almanızı istiyor tek seferde. Ve diğer bir görev ise bu açtığımız SCV 10 silahı veya SGX silahıyla 300 adam öldürmemizi istiyor bizden. Son SMG SL9 silahını açabilmemiz için. LMG'lere geçiyorum arkadaşlar. LMG'lerde olay şu. 300 LMG ile kill alıyorsunuz ve 10.000 nişan almadan hasar vurmanız gerekiyor. Hipfire dediği şey ADS açmadan, yani sağ kliğe basılı tutmadan düşmanlara 10.000 hasar vurmanızı istiyor sizden ki KTS 100 silahını açabilin. Diğer bir LMG görevi ise RPKM veya KTS açtığımız LMG silahı ile 7000 hasar vurmamızı istiyor düşmanlara ve aynı şekilde SMG'deki gibi multi, yani çoklu 15 tane kill almamızı istiyor. Mesela bir kere double kill aldınız, bir kere triple kill aldınız, bir kere 4 tane adam vurdunuz. Bunların hepsini birer kere sayıyor. Yani çoklu bir şekilde 15 kere aldığınızda adam LMG ile M240L silahını, LMG'sini kapalı gizli silah açmış oluyorsunuz. Diğer bir göreve geçtik. Bu shotgun görevidir arkadaşlar. 2000 shotgun ile düşman hasarı ve 15 metreden kısa mesafeden 200 adam öldürmeniz gerekiyor. Sizlere X-Buster veriyor, yani token veriyor. Bir sonraki görev için de shotgun'da bir tur içerisinde 25 adam öldürmeniz gerekiyor. Diğer bir istediği görev ise reload atmadan, yani mermi değiştirmeden 5 düşman öldürmeniz gerekiyor ki gördüğünüz shotgun'ı açabilin arkadaşlar. Geldik en çok sorulan ve en zor görevlerden birisi olan kapalı olan o son sniper'ı nasıl açacağımıza. DMR ile 100 headshot atmamız gerekiyor ve 75 metreden daha uzağa DMR ile 5000 düşman hasarı vurmamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere ben bu 5000 damage'i hallettim. Son olarak 29 tane headshot vurmuşum DMR'la. Geriye kalan kill'leri de yaptıktan sonra bir sonraki kısma geçiyorum.
İlk görevi yaptığımızda kitli olan DMR açılıyor arkadaşlar. SVDM DMR açılıyor ve kapalı olan sniper görevine geçiyoruz. Sniper ile 200 metreden 150 kill almamız gerekiyor ve sniper ile 300 kill almamızı istiyor bizden. Yani diyor ki çok zor ama imkansız değil diyorum ben. 200 metreden 150 kill almanız gerekiyor. Herhangi bir sniper'la bu arada bu sefer DMR kıstasını koymuyor buraya. Ve sniper'la 300 kill almanızı istiyor. Zor ama imkansız değil. Hepinize bol şans diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize cici bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.